F5 çöküyor sonra. Heh. Tamam. Altılı masa dağıldı. Erdoğan kazanabilir. Çok korkutucu bir başlık değil mi ya bu?
Ortalık şu anda yangın yerine döndü.
Cümle çok şey ya. Kazanamam.
Gündem alev alev ve ben de sizlere bunu kısa bir şekilde özetlemek için buradayım. Bugün inanılmaz değişik şeyler oldu.
Dur.
Hiçbirimiz beklemiyorduk. Biliyorsunuz ki Altılı Masa'nın adayı henüz belirlenmemişti. Daha doğrusu bir karara varmışlardı. Hatta bununla alakalı bir imza da paylaştılar. Ancak bunu 6
Ali Babacan çizim yapmış gibi değil mi?
Mart tarihinde açıklayacaklarını <laughs> söylemişler.
Allah, şuna bir baksana bir.
Ve tarih bugün yani 3 Mart'ı gösterdiğinde de İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener yayına çıktı ve bir sürü açıklamalar yaptı. Kendilerinin yaptığı açıklamaya göre Altılı Masa'daki 5 parti de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığında okeymiş. Bir parti hariç, o da İYİ Parti. Zaten bunu konuşmuştuk yani bu belliydi. İYİ Parti de elbette bu durumdan rahatsız. Çünkü İYİ Parti halkın istediği birini aday yapmak istiyor. Yani bu olaydan da bunu kesin olarak görmüş olduk. İYİ Parti muhalefetin dibidir abi. Hakikaten helal olsun yani ben daha önceden de söylemişim zaten. Benim bu kadına saygım çok fena bir şekilde artıyordu. Şu an arşa çıktı.
Meral Mami.
Kim ne derse desin böyle bir tepki koymak kolay bir şey değil.
Ben biraz daha izlerim.
Ha sonuçları ne olacak bundan emin değiliz fakat bunun bir suçlusu varsa da o da Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Kesinlikle bu kadını suçlamayın. Zaten Kılıçdaroğlu aday olsaydı seçimi kaybedecekti, bu belliydi. Çok da bir şey değişeceğini düşünmüyorum. Ve bugün şöyle bir şey yaşandı. İYİ Parti altılı masadan ayrıldı. Bu
Oğlum bu doğru değilmiş amına koyayım. Doğru mu bu? Ben bunu da anlamadım. Bu da yalan diyorlar buna da.
Ya ben resmi olarak İYİ Parti'nin öyle bir şey dediğini duymadım ama açıklamaları o yönde olduğu için öyle diyorlardır.
Hayır, açıkladılar mı yoksa açıklamaları onları mı gösteriyor chat?
Bilmiyorum, ben öyle bir şey görmedim.
Şimdi ikisi farklı bir şey, anladınız mı? Ya bu şey gibi.
Yalan şey demeyeyim yani.
Kılıçdaroğlu bir ara şey diyordu ya, ben bu barajı geçemezsem bırakacağım diyordu. Sonra onu bir çevirdi mevirdi. Böyle bir muhabbet oldu bir de. Neyse daha açıkladı.
aslında bazılarının beklediği bir şeydi fakat ben çok da bir ihtimal vermiyordum yani kolay değil sonuçta böyle bir şey yapmak.
Tamam o zaman abi.
Ancak beklenen şey gerçekten de oldu. Ve bu açıklamalar ardından Twitter'daki gündem şöyleydi. Malum partiler buna elbette çok sevindi ve troll hesaplarla hashtag açtılar. Masa yıkıldı, işte zamanında reis demişti, şöyleydi böyleydi falan diye tweetler atmaya başladılar. Ya bunlar paralı köpekler zaten yani bunların fikri çok da umurumuzda olmamalı bence. Ama üzücü olan tek bir nokta var. O da işin sonunda Erdoğan'ın istediği şeyin gerçekten de olmuş olması. Çünkü biliyorsunuz Erdoğan yaptığı açıklamalardan da belli ediyordu ki kendisi altılı masanın bu ittifakından korkuyordu. Daha doğrusu İYİ Parti'nin de buna dahil olmasından korkuyordu.
Yalnız thumbnail güzelmiş.
Hatta bunun için belli başlı çağrılarda da bulunmuştu. Ve adamın istediği şu anda bir nevi olmuş oldu. İYİ Parti gerçekten de masadan ayrıldı. Demokrat dedemiz sağ olsun.
Eray, Lincoln Henrique'nin kızının manitası varmış. Ya bana ne amına koyayım Buğra.
Konu bu mu oğlum şu an?
Bence iyi infoydu Eray.
Bir de büyük harflerle yazmış. Ben de bir şey var zannettim ya.
Bence bak ya.
Bunu yapmak zorundalardı.
Allah Allah.
Sonrasında CHP'li troller de bazı tweetler paylaştı.
Kimmiş?
Size yazıklar olsun, bizi sattınız işte, bir daha sizi desteklemeyeceğiz bilmem ne. Saçma sapan tweetler attılar. Halbuki dönüp şöyle bir baksalar asıl suçlunun Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu görecekler. Ancak tabii ki de bunu yapmazlar. Ümit Özdağ'dan bir açıklama geldi. Kendisi Mansur Yavaş'ın adaylığı için pazar günü saat 3'te Ankara Büyükşehir Belediyesi önünde destek mitingi yapacağını açıkladı. Yani şu anda tüm gözler tabii ki Mansur Yavaş'a Ekrem İmamoğlu'nun üzerinde. Çünkü Meral Akşener bu ikisinin adaylığı
Açıklama yaptım mı Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu? Çabuk söyle. Hızlıca 1, 2.
Yok.
Tamam.
İmamoğlu yaptı
için onlara
Ama İmamoğlu yok.
sanırım da.
Akşener'in konuşmasından önce yapmıştı.
Hı.
Tamam. Konuşmasından sonra yaptı mı? Yapmadı.
Yok.
Tamam.
İkisi de yapmadı.
bir nevi
Amına koyayım biz nelere bekliyor? Hala bir umut var diye bak.
çağrı yapmış oldu. Ekrem İmamoğlu bu davadan maalesef ki elendi. Kendisi bu aralar maalesef ki başkanım da başkanım demekle meşgul ve asıl suçlunun kim olduğunun maalesef ki farkında değil.
Yapma be.
Şu anda bir tek Mansur Yavaş'a kaldık.
Ne yapmış?
Onun da ne olacağı maalesef ki belli değil. Kemal Kılıçdaroğlu ise çok rahat. Hiç merak etmeyin işte bütün taşlar yerine oturacak da biz yolumuzdayız da bu yoldan şaşmayız da bilmem ne de bilmem ne diye zırvalıyor.
Yavaş yavaş taşlarını oturuyor arkadaşlar.
Ama şu an kendisi neye sebep olduğunun gayet farkındadır bence. Bu kadar kolay bir şekilde kazanabileceğimiz bir seçim belki de bu adam yüzünden çok büyük bir tehlikeye girdi şu anda.
Yavaş yavaş bitireceğiz.
İnsanlar bildiğiniz ikiye ayrıldı. Yine CHP'nin kaynaklarına göre Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığından geri adım atmayacakmış. Böyle bir söylenti de var ki zaten olacağı belliydi. Bu adamdan çok da fazla bir şey beklemeye gerek yok. Meral Akşener'i tekrardan tebrik etmek istiyorum. Her ne kadar seçimi kazanma ihtimalimiz şu anda düşmüş olsa da bunun suçlusu kesinlikle kendisi değil, ben aday olacağım diye tutturan Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Ve kendisi eğer ki bu koltuk sevdasından vazgeçip muhalefeti tek bir çatı altında tekrar toplamazsa bu millet kendisini asla affetmeyecek. Ben sadece bunu söylemek istiyorum. Erdoğan'dan bile betersin ya.
Millet neler affetti amına.
Bunu bize tekrardan göstermiş oldun. Tebrik ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Of. Of ya. Of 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 of. Vallahi of.
Ben bunun çözüm bir gün bir şeye çağıralım mı playlist'e Eray?
Kılıçdaroğlu mu?
Ha, orada çözeriz biz bu mevzuyu, biliyor musun?
Bir stresini de atsın hem.
Abi
Varsa. Rahmiye sövsün.
ben bu ülkede ne zaman benzine 10 kuruşluk zam geldiği zaman ortalığı ayağa kaldıracağım. Amerika'daki gibi. Ben ne zaman Joe Biden böyle uçaktan şey yaparken, merdivenlerden çıkarken düşüyor ya, onlara ne zaman güleceğim. Ben niye hep bir stres altındayım bu ülkede? Ya dede bak. Dede niye oluyorsun ya? Kaç tane seçim kaybettin dede, bunu niye yapıyorsun ya? Bunu niye yapıyorsun bize ya bunu dedem ya?
Vallahi otur al maaşını amına koyayım. Vallahi vereceğiz ya, IBAN'ını atacağız ya. Bak harbi diyorum. Ben okeyim abi. Bu adama ben her ay 10 lira atarım abi IBAN'ına.
Abi
Okey misiniz buradakiler? Ben atarım.
aday olmayacaksa ben 20 lira atarım.
Ben de okeyim.
Ben de 30 lira atarım ya kanka. Her ay ben atarım ya.
Ben 50 atarım amına.
Vallahi atarız ya.
Kanka maaşımın yarısını veririm lan her ay.
Benden bir
Ya da şey diyelim böyle.
5 lira çıkar benden.
Ya da şöyle yapalım. Kılıçdaroğlu aday olmasın, açıklama yapsın, bir şey diyelim. Evet diyelim mesela her yazdığına filan. Vallahi billahi hani anlamıyorum ki bu adamın tam olarak hani koltuk sevdalısı değilim diyor.
Tamam.
Ama oklar bunu gösteriyor. Ondan sonrasında hani para için diyeceğim. Zannetmiyorum diyeceğim de şimdi yani hani.